Sesegel.
Sese doğru. Gelin gençler. Egemen Kaan yanımda. Hoş geldin oğlum.
Buradan baba.
<laughs> Hoş geldin baba diyor ya. Gençler, Egemen Kaan'la birlikte ilk defa goley oynuyoruz. Ne oynuyoruz oğlum?
Kapatalım.
<laughs> Hayır, goley.
Goley.
Evet, goley. Hatta goleyimizin bir şarkısı bile vardı gençler. Hatırlayanlar vardı. Oyunun adı goley. Gol olunca oley. Çıkma sakın karşıma. Sonra dersin oley falan gibi. Şimdi biz Egemen Kaan'la birlikte oynayacağımız için gençler bir antrenman modu seçtim ve başlat dedim. Ama hemen şu bilgiyi vereyim.
1, 2, 3, go!
PC için ücretsiz olarak indirebilirsiniz.
Go!
Aşağıda açıklamada linki var. Beleş indirin gençler.
Babam.
Ve promosyonlu bu hafta.
Merhaba, ben Sabri Ugan.
Geçen hafta promosyonlu olmamıştı.
Son maçlarda çelik gibi bir defansla mücadele eden takımımızdan bu performansı keyifle bekliyoruz.
İlk gelen 5000 kişiye Süper Ronaldo paketi var. Onun da kodu şu anda ekrandadır. O kodu girerseniz eğer Joy Game'in sitesinde gençler ilgili yere girerseniz <laughs> ilk gelen 5000 kişiye.
Okay. Go!
Ondan sonra diyor ki abi diyor girdik diyor bitti diyor. Biter gençler, 1-2 saati bitiyor. O yüzden her pazar mutlaka bir goleyimiz var.
Defansif boşluklarda gol için yeni yollar açmak gerekiyor.
O yüzden takipte olun. Şu anda benim oğlum oynuyor. Şu anda Egemen Kaan oynuyor. Ne yaptığını bile bilmiyor Egemen Kaan. Aman çocuğum. Hadi çocuğum Hummels.
Geride bırakmak yerine rakibi markaja almak her zaman daha iyi.
Dur şöyle yapalım. Pas verelim bekle. Şu tarafa dönelim. Pas verelim. Ve verdik pası. Pis şey. Bu arada biz takımımızı tabii ki geliştireceğiz gençler. Sizlerin yorumlarını okuyorum.
Savunma bölgesinde çok fazla top
Ya
Tavsiyelerinizi okuyorum.
tutmamamız lazım.
Kart açılımlarımız falan da olacak.
yapma baba, ben yapacağım.
Biz bir de yeni kalktık. <laughs> Ve maç devam ediyor.
Doğru paslar vermek oyuncularımızın meziyetlerinden Cristiano Ronaldo.
Gross Kroos verdi pasını şimdi Ronaldo, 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 Ronaldo. Müthiş çalımlar Ronaldo'dan. Ronaldo içeriye baktı. Ronaldo, Ronaldo!
Ronaldo!
Son anda kaleci.
İyi bir denemeydi ama top rakip takımın kalecisinde kaldı.
Müthiş bir kurtarış.
İyi hesaplanmış bir köşe vuruşu tam da ihtiyacımız olan şey.
Şimdi Nuri Şahin. Nuri Şahin şimdi içeriye baktı. Egemen Kaan da şu anda bir gamepad aldı gençler. O da oynuyor. Vurun kafayı.
Ronaldo!
İteleyin olmuyor, gol gelmiyor bir türlü.
Mesut Özil.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Gösterişli hareketler yararımıza olabilir fakat temel
Ne oldu ya? İki rakip
Buraya.
noktalara her zaman bağlı kalmalıyız.
formalarımız aynı ya. Kafa karıştırıyor valla. Olsun, ben oyuncularımı tanıyorum. Müthiş bir ara pası Ronaldo'ya.
Bu paslar artık neye uğradığını şaşırdı.
Dur ben pes çalımları falan yapıyorum hala.
Rahat
Gross Kroos. Gross Kroos. Ya bu goley oyuna ne zaman spiker olacağız biz ya? Ha? Sevgili goleyciler.
Orta geliyor.
Müthiş bir orta. Vur kafaya Messi.
Messi!
Son anda kaleci.
Kaleciyi aşamadı. Böyle fırsatlar finalde tam o.
Çıkmadı top. Messi verdi pasını. Offside yok. Gelişti orada müthiş bir şut ama. Feş'te kaldı. Nuri Şahin alırsın onu, alamadı. Yanarlı dönerli. Modifiyeli Sokrates. Altında bir şeyler yanıyor. Nuri Şahin çok büyük hata yaptın.
Ah!
Olmaz. Oo Sokrates aferin.
İşte bu kadar.
Şimdi verdi pası Nuri'ye. Nuri adam kaçıyor gördüm orada. Nuri dikkat Nuri.
Doğru stratejilerle oyunlarımızı
Nuri şimdi verdi pasını Iniesta. Süper
Buraya.
güçlendirmek garanti.
Iniesta'mız var gençler.
Buraya.
Messi.
Messi, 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 Messi.
Buraya. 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 Buraya.
Messi!
Buraya. Buraya.
Ama kalecinin
Buraya.
Güzel bir kurtarış daha.
üzerine vuran Messi.
Da.
Olmadı oğlum ya.
Sakin olmalıyız.
Evet şimdi Ronaldo aferin. Ronaldo. Ah Ronaldo şey takılı kaldı. Aferin Ronaldo, penaltı yok mu hocam?
Harika bir mücadele bu.
Vur orada gol olsun.
Messi!
Bir daha vur gol olsun Messi.
Messi!
Gol. Bak şimdi oğlum gol sevincine bak.
Gol geldi.
Messi vurdu gol oldu bak bak.
Baba ben kardeşim.
Tamam oğlum sen de işte Messi'nin gol sevinci.
Harikasınız.
Oğlum attı, oğlum attı golü. Sen attın ya oğlum golü.
Onu ben
<laughs> Diyor ki yorumda abi diyor. Egemen Kaan'ın diyor saçları diyor kestir artık diyor. <laughs> Vallahi gençler götürmeye
Aradığımız golü bulduk.
Baba atacağım topunu.
korkuyorum berbere ya. Çok arıza çıkartıyor. Sen mi atacaksın oğlum?
Evet.
Tamam. Mertesacker. Şimdi Grosskreutz.
Bak atıyor baba.
Hızlı paslar ve baskılı hücumlarla gol için yeni yollar açmak gerekiyor.
Evet oğlum atacağız golleri. Mertesacker. Dakikalar 32.
Iniesta
Iniesta. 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 Nefis bir
topu buraya kadar taşıdı.
Baba buraya.
şey dönüş hareketi.
Buraya.
Evet oğlum Messi uzaktan vuruyor.
Messi!
Mükemmel bir gol.
Ben başladım baba. Ben başladım.
Evet oğlum. Evet oğlum çak. Benim oğlum attı golü. Ve işte bu Messi bak nasıl kaldırdı adamı. <laughs> Gol sevincine bakın ya. Efsane değil mi? Mükemmel. Aferin. Benim oğlum da güzel oynuyor. İşte bakın çok güzel bir hareket. Iniesta'dan Messi'nin önüne doğru. Messi uzaktan gelişine bekletmeden soluyla öyle bir pis vurdu ki. Mükemmel ötesi bir gole imza atıyor.
Hadi bakalım, iyi şanslar.
Haydi bakalım iyi şanslar. Ve şimdi
Atıyor buna.
evet oğlum spikerlik yapıyor.
Gol. Gol.
Messi vur oğlum.
Hücum sırası
Vur babam. Vur.
Gol.
Vurdu. Olmadı.
Mesut Özil.
Olmadı.
Olur. Olur oğlum olur. Merak etme.
Türkiye'nin en iyi futbol oyunundasınız.
Royce. Al onu Royce alamadı. Iniesta aferin sana.
Gole.
Iniesta verdi pasını şimdi Messi.
Buraya.
Messi.
Messi'den ara pası Ronaldo bomboş.
Ve buraya.
Ronaldo bomboş Ronaldo. Ronaldo.
Offside tuzağına dikkat.
Bir plase bir.
Ronaldo.
Aa. Şimdi Szczesny kullandı. Kaleci vuruşunu tekrar Ronaldo ama Ronaldo'nun var ya varlığı yetiyor.
Cristiano Ronaldo.
Dur bakayım Ronaldo yine cıbarttı adamın suratını.
Bana da baba ben kaçacağım bunu.
Mertesacker, Mesut Özil. Tamam sen kaç oğlum onunla.
Taraftarlar oyunculara tezahüratlarıyla destek oluyor.
Hummels. Dikkat. Hataya yer yok.
Baba ona bas.
Royce nefis bir çalım.
Böyle çalım görülmedi.
Basa onu it.
Tamam bunu itiyorum ben.
Bunu it.
Tamam onu itiyorum ben.
Iniesta.
Iniesta ara pası nefis Grosskreuz'un önüne. Offside var mı yok Grosskreuz.
Bir an önce fırsatı değerlendirip golü atmalıyız.
Ama kaptırdı topu Grosskreuz ya neden kaptırıyorsun? Dur adam değiştiremiyorum. Adam değiştirsene. Aa. Ta nerede adam? Ne oluyor?
Doğru stratejilerle oyuncu değişikliklerine gitmek galibiyete giden yolu açan faktörlerden biri.
Ha bak bak. Aa. Bir gol daha istiyoruz. Bir gol daha istiyoruz.
Ha? Evet.
Nuri aferin. Ama nereye attın Nuri? Al onu Royce alamadı.
Tribünlerden yükselen tezahüratlar o kadar yüksek ki yorum yaparken zorlanıyoruz.
Grosskreuz sen al onu. Yalnız rakip bir bastırıyor ha. Onu da söyleyeyim yani.
Harika bir tablo.
Nuri'den güzel pas Ronaldo'ya. Ronaldo'nun pası Messi'ye.
Cristiano Ronaldo.
Messi, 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 Messi plasesi mükemmel.
Çok güzel hareketler. Pas veriyor.
Messi'nin plasesi mükemmel.
Hat-trick oldu.
İşte bu.
Oo.
Messi işte gol sevinci.
Baba ne kazandı?
Evet oğlum sen kazandın. Çak işte. Çak. İşte bu. <laughs> Bak bak görüyor musun? Bak Messi'ye çalımdan mükemmel bir gol değil mi? Çok güzel bir gol attı Messi. Ve güzel bir gol sevinci.
Bu golle birlikte tribünler coşuyor.
Benim oğlum da oynuyor gençler. Oyna oğlum oyna.
Baskılı oynamaya devam.
Messi çok hızlı.
Harika, güzel bir çalım.
Bir de şunu mu yaparız? Dur bakayım basit bir gol atalım.
Baba ne?
Hoppala işte bu.
Harika bir
Yellow Hornet. Benim oğlumun takımı. Yellow bak oğlum.
çekiyor.
İşte bu. Attı oltayı. Çekiyor balığı. Bak bak balığa bak balığa. Maşallah. Üf üf üf. Aldı balığını ve fotoğraf çektiriyor. Nuri Şahin fotoğrafı çeken isim. <laughs> Golü atan kişi de Lionel Messi. Güzel bir golü imza attı Lionel Messi. 45. dakika.
Cristiano Ronaldo.
Tabii ki antrenman yapıyoruz.
Orta sahadakiler hem forveti hem de defansı destekler birlikte.
Egemen Kaan'la birlikte oynadığım için. Ve yakında gençler, Egemen Kaan biraz daha öğrenirse vallahi onunla maçlar yaparım yani. Royce şimdi. Ooo, fara pasına gel.
Çalımlar sayesinde rakibin zararını çalmak mümkün.
Ya Ronaldo sen de şuradan bir plase milase bir şey.
Cristiano Ronaldo.
Hadi be! Hadi be!
Ronaldo! İyi bir denemeydi ama top rakip takımın kalecisinde kaldı.
Unuttum ben onu. Gökkuşağı çalımıydı. Ronaldo!
Ronaldo!
Kalecinin üstüne vurdu.
Sonuçsuz kalan bir atan.
Çok uzatmayacağım videoyu. Bir maç yapacağız bugün.
Planlanan pozisyonlar başarılı oldu. İkinci yarıda da bu akıcı oyunu sürdürmeliyiz.
Promosyon biliyorsunuz geçen hafta olmamıştı ama bu hafta sağ olsunlar. Şimdi promosyonu gönderdiler. Ve o yüzden promosyonlarınızı girin siz de unutmayın. Aşağıdan açıklamadan indirin gençler.
Baba güven.
Ücretsiz.
Güven çektim.
Türkiye'nin en iyi futbol oyuncusu çalıyor.
Şimdi Royce. Royce verdi pasını Gross Kroos. Deneyebilir miyim ya? Gross Kroos. Allah'ım ne kadar çok çarpmaya başladı birilerine. Royce. Royce.
Topu buraya kadar taşıdı.
Royce. Royce.
Şut!
Hadi artık. Çok çarpıyor. Nuri Şahin.
Vuruyor!
Oh! Gençler attığım bütün şutlar rakipten döndü.
Topu izlemeye devam etmeli.
Farkında mısınız?
Iniesta.
Iniesta.
Böyle çalım görülmedi.
Nefis bir çalım.
Iniesta!
Iniesta! Kalecinin üzerine vurdu.
Rakip oyun yapımızı çözdü. Atak düzenimizi değiştirmeliyiz.
Dakikalar 49. Bu arada gençler bir duyuru yapayım izleyenlere. Yani ayın 17'sinde, yani yarın, yani pazartesi günü gençler müthiş bir şarkı geliyor.
Adil bir mücadele.
Müthiş bir şarkı yaptım. İlk defa Türkiye'de öyle bir şarkı yapıldı bildiğim kadarıyla.
Kanat gönderdi. Iniesta.
Söyleyeyim peki, futbolcu isimlerinden efsane güzel bir şarkı yaptım.
Topu çalmasına izin verme.
Hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Öğlen saatlerinde yayında olacak.
Oyuncularımızın daha aktif oynaması gerek.
17 Nisan pazartesi günü. Öğlen saatlerinde gençler 12 gibi falan yayında olacak. Biliyorsunuz pazartesi okullar tatil.
Messi.
O yüzden mutlaka izleyin, saatlerinizi kurun.
Doğru paslar vermek oyuncularımızın eziyetlerini engellemeli.
Kaçırmayın o videoyu. İlk izleyenlerden olun. Şimdi biz maçımıza dönüyoruz. Gel buraya. Al onu, aferin Sokrates.
Bunu engelleyemezsek rakip bizi gol şansı doğacak.
Verdi pasını, veremedi pasını. Nuri Şahin verdi pasını, veremedi. Hızlandırdı spiker modu on değerli izleyiciler. Hummels şimdi verdi pasını Sokrates. Sokrates'in pası şimdi Iniesta.
Iniesta.
Iniesta. Iniesta ilerliyor.
Hücumun yıldız oyuncusu kim olacak?
Iniesta mükemmel bir üzerinde dönme hareketi.
Tahminimce bu hücumu kimse kesemez.
Ramsey al onu, Ronaldo aldı. Alamadı. Welsh Iniesta.
Hala.
Mükemmel bir savunma.
Alo. <laughs> Ne oluyor oğlum, anlat bakayım.
Iniesta. Her futbol severi... Hop!
Hadi be! <laughs> Royce'un şutlara gel.
Cristiano Ronaldo.
Dur bakayım.
Orta! Messi!
Hadi be.
Ah be çocuklar!
Ne oldu orada?
Pozisyondan bir sonuç elde edemedik.
Dakikalar 64.
Oyuncular mevkilerine geri dönüyor.
Mertesacker, Ronaldo artık maçta son bölümler.
İyi bir takım Cristiano Ronaldo.
Dur Ronaldo dur. Gençler ben devam edeceğim ama Egemen Kaan'ın gitmesi gerekiyor şimdi. Bir güle güle yapalım.
Güle.
<laughs> Güle güle. Tamam. Hadi bakalım. Egemen Kaan'a güle güle dedik. Biz maçımıza devam ediyoruz. Ve komik kostümlerle gelen taraftarlar falan varmış.
Var. Stat bugün çok canlı.
Sokrates verdi pasını, Iniesta, Iniesta verdi pasını, Messi, Messi, Messi verdi şimdi Ronaldo, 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 Ronaldo.
Messi. Cristiano Ronaldo. Şöyle harika, güzel bir çalım.
Şu hareket süper. Ronaldo!
Ronaldo!
Ah be!
İyi bir denemeydi ama top rakip takımın kalecisinde kaldı.
Bir de şunlar gol olsa efsane olmaz mı ya?
Mesut Özil verdi pasını Welbeck. Tekrar Mesut Özil diğer kanada oynadı.
Mesut Özil.
Al onu Messi.
En iyi defans karşı takımın paslarını doğru şekilde kesebilmekten geçiyor.
Messi'miz gençler çok çok iyi. Welbeck şimdi. Ya şunu düşünüyor olabilirsiniz. Dur gençler şu golü atayım.
Messi.
Bir dakika.
Zekice hücumlar oyundaki tıkanıklığı açabilir.
Bir dakika. Dur bakayım.
Rakip Messi!
<laughs> Messi'yle bütün goller o kadar basit oluyor ki.
Nefis bir gol daha.
Şunu düşünüyor olabilirsiniz.
Gol yağmurumuz sürüyor.
Abi ne zaman hani bizlerle maç yapacaksınız? Onlar da olacak gençler. Önümüzde çok zaman var.
Rakip takım iyi izlesin.
Tekrar söylüyorum, her pazar mutlaka bir goleyimiz var. Ve aslında sizlerle maç yapmayı da çok istiyorum. Bir de takım falan kurulabiliyor biliyorsunuz goleyde. Biraz daha takımı şöyle adam edeyim. Ondan sonra zaten sizlerle de maçlarımız olacak. Karşılıklı oynayacağız. O yüzden beni de arkadaş olarak ekleyebilirsiniz.
Takımımızın kaydettiği golden sonra maç devam ediyor.
Ve 5-0 oldu, 5-0.
Herkes pozisyonunu aldı.
76. 77. dakikanın içerisindeyiz. Messi. Messi küçük eniştem var ya, öyle böyle değil. Efsane bir adam.
Taraftarlar oyuncuların moralini güzel.
Ronaldo aferin sana. Reus verdi pasını şimdi Messi'ye. Messi. Messi. Nefis bir çalım hareketi Messi.
Şunun güzelliğine bakın sayın seyirciler.
İçeri sokuldu Messi, oradan vurur gol olur.
Messi!
Bakın ama kalecinin üzerine vurdu.
Bir anlık tereddüt rakip kaleciye kolay bir kurtarış imkanı verdi.
79. dakika. Bu arada yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum gençler. Ve mutlaka videomuzu da eğer beğeniyorsanız beğen butonuna gömçürün videonun.
Doğru paslar vermek oyuncularımızın Mesut Özil.
Unutmayalım onu. Sokrates verdi pasını şimdi. Iniesta bir şeyler düştü aşağıya.
Iniesta.
Iniesta aferin Gross Gross.
Düz bir şekilde koşmak yerine şu an açık alanda.
Gross Gross. Nefis çalımlar. Gross Gross yamuldu orada. Sanchez. Artık maçta son bölümleri giriliyor. Sanchez.
Düz bir şekilde koş Mesut Özil.
Şimdi Iniesta al onu. Alamadı. Gross Gross sen al. Alırsın onu. Gross Gross verdi pasını, nefis pas Ronaldo. Ronaldo Messi'yi görür mü?
Cristiano Ronaldo.
Messi'yi görür mü? Ne demek? Dur bakayım.
Kaleciyle karşı karşıya.
Hop.
Şunun güzelliğine bak.
Bir de şu. Hadi be Messi.
Messi! Kaçırdık. Bir dahaki sefere daha hızlı bir atak organize etmeliyiz.
Vuramadın Messi. <laughs> Rovaşeta oradan Messi be.
Karşı Messi!
Rovaşeta be. Hadi be.
Kaleciyi aşamadık. Böyle fırsatlar kolay yakalanmıyor.
Rovaşeta kartı var mıydı ya? Yani güzel vuruş kartı falan vardır belki de. Rovaşeta kartı var mı bilmiyorum. Varsa var ya direkt alacağım ya.
Oyun gayet çok yakındı.
Promosyon kodunu da girin gençler. Süper Ronaldo var.
Cristiano Ronaldo. Harika bir savunma.
Hadi be.
Ronaldo!
Of ya ulan Mertesacker yamuldu orada, yamuldu. Welbeck, Hummels.
Hücum sırası bizde.
Hummels'ten nefis bir pas. Messi vuracak, vuramıyor. Koscielny onu engelledi. Messi tabi biraz yoruldu gibi. Şimdi Ronaldo al onu Ronaldo.
Top bize geçtiğinde zaman kaybetmeden hızlı paslarla oyunu sürdürmeliyiz.
Alamadı. Ne oluyor bu Koscielny'yi niye kimse alamıyor? Nuri Şahin indirdi. Güzel bir pas şimdi. Etkili bir pas Messi'ye. Messi'nin pası geçmiyor. Messi bitti gençler.
İzlemeye devam etmeli.
Reus verdi. Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo. Neler yapıyor Ronaldo?
Mükemmel bir çalım.
Bir de gol olsun o.
Ronaldo! Harika bir gol daha.
<laughs>
Nefis bir gol daha. Gol yağmurumuz sürüyor. Gol sevinci olmayan bir maç düşünülebilir mi?
Ya mükemmel ötesi bir gol attın Ronaldo be.
Harikasınız seyirciler.
Durdun durdun ne gol attın be. Hareketler zaten efsane işte. Cristiano Ronaldo. Ronaldo, Messi öttürüyoruz bugün rakibi. İşte mükemmel 90'a löpürcük diye astı. Ve işte böyle seviniyor Cristiano Ronaldo.
Hadi bakalım. İyi şanslar.
6 oldu 6.
Dakikalar 90 ya evde yoksan. Sanchez indirdi RONALDO.
Umarım teknik direktörün taktiği işe yarar.
RONALDO şimdi kendi kendine paslar falan yapıyor. Gross aldı. Ronaldo'yu gördü. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo yine yaptı hareketini.
Geniş açıdan isabetli bir pas.
RONALDO top arkanda, ne yapıyorsun?
Şu anda kalmış. Bu hücumu kimse kesemez.
RONALDO, RONALDO bir plase düşündü.
Ronaldo!
Allah Allah, Allah Allah.
Kaçırdı defa.
Vallahi R2 tuşuna basıyorum, plaseyi yapıyorum ya. Çok güzel gidiyor. Ronaldo'dan taklalar.
Böyle yaşatılır. Rakip takım
İşte bu, artık rakip takım falan yok. Tabii ki antrenman yapıyoruz biliyorsunuz. Ve işte mükemmel ötesi bir gol. Ronaldo'dan. Bakalım bir gol daha atabilir miyiz?
Hadi bakalım, iyi şanslar.
Son anda 8 olur mu? Rekora gidebilir miyiz? Dakikalar 90, hakem düdüğüne bakıyor, saatine bakıyor, saatine bakıyor, düdüğünü çalacak.
Boş alanlara doğru dönüp ne blok ama.
Kontrol etti saatine. Messi şimdi Ronaldo'ya. Ronaldo, Ronaldo, nefis bir hareket.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo! Ulan şunlar bir kere girsin artık ya.
Ronaldo!
Royce verdi pasını, vermedi pasını. Al çocuklar. Iniesta bitir hoca, bitir.
Hızlı paslar ve baskın hücumlarla gol için gerekiyor.
Bitirsene hocam. Aferin, bitirme hocam. Sokrates verdi pasını ve bitiyor. İşte bu. Yellow Hornet takımımız. Yellow Hornet.
Kazandık, kazandık.
Ve seviye atlamışım gençler.
Hem yendik hem ezdik. Aferin çocuklar.
Maksimum maliyet arttı sonunda be. Bir tane artıyor da. <laughs> Biliyorsunuz yedeğim bile yok, yedeğim. Yedeğe koyacak adamım yok. Ya var da koyamıyorum maliyet fazla diye. Onay diyelim. Şöyle yapalım. Ve kartımızı da açtık. Tabii ki takımımızı geliştireceğiz. Oyuncularımızı geliştireceğiz. Daha yapacağımız çok şey var. Bilmeyenler olabilir gençler. İşte PES, FIFA gibi oyunlara alternatif bir oyun düşünüyorsanız vallahi çok keyifli. Online sistemi müthiş zaten. Rakiplerinize online maçlar falan yapabiliyorsunuz. Bilmeyenler için anlatıyorum bunu. Pekala, bu videodan bu kadar olsun. Tekrar bazı hatırlatmalarım var gençler. Yarın yani 17 Nisan. Yarın gençler 17 Nisan pazartesi günü öğlen gibi, öğlen 12 gibi tahmin ediyorum. Çok güzel bir şarkı, klip hazırladım sizlere, hazırlıyorum. Ve mutlaka kaçırmayın. Oyuncu isimlerinden, futbolcu isimlerinden gençler bir şarkı yaptım ki çok çok güzel, hoşunuza gidecektir. Eğer videoyu beğendiyseniz gençler beğen butonuna gömçürün çocuğum, gömçürün. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri, kalp kalbe karşı, işte bu. Sevgiyle kalın.
Sese doğru gelin gençler, abone olun, beğenmeyi de unutmayın sakın. Cansız.